Bu iç kısımdaki şey de beyaz külü şeklini ortaya koyacağız. Sonra da şurada belki biraz daha derinleşmemiz gerekecek değil mi? Şuradaki şey kili ortaya çıkartmak için o külleri de dikkatli bir şekilde alıp o küllerden de çeşitli analizler yapacağız. Tezgahların, bunların hepsinin de tasarlanarak büyük bir içeriden bu e, tabaka tabaka bu herhalde tandır şey tamir de görmüş.
Daha fazla değil.
Tandır fotoğrafı da atarsınız buraya.
Koruma olur. Evet.
Tabi şey işte ilk tandır böyle. Yani hatta evde biliyorsan bunu kendi.
Tandırla ilişkili olarak ve bilinçli olarak e, konulduğunu biz arkeolojik olarak saptamış bulunuyoruz. Üzerinde bir tahta konarak bu hamurun e, işlem gördüğünü, e, tandır benzeri e, bir e, pişirme ünitesiyle de karşı karşıya geldik. E, ağzı e, bunun e, zeminle beraber e, başlıyor ve tandırın e, gövdesi de zeminin altına yerleştirilmiş ve e, pişirilmiş kilden oluşturulmuş e, duvarlara sahip. Baktığımız zaman e, bu tandır e, bugünkü e, Anadolu'da e, yaşayan tandırlarla neredeyse birebir benziyor ama bunun yaşı e, iki bin altı yüz yaklaşık, yani günümüzden iki bin altı yüz yıl e, önceye dayanıyor. Anadolu'da kökenine baktığımız zaman Neolitik dönemden itibaren bir takım tandır benzeri e, pişirme üniteleri var.
Ancak bunlar günümüzde tandır denilen bu ünitenin kafamızda çizilen resminin ve hayalinin biraz ötesinde. Ama buradaki Pers konağı dediğimiz bu yapıda çıkan tandırla günümüz tandırları arasındaki büyük benzerlik aslında günümüz tandırlarının da kökeninin Olusöy'e, oradaki Pers katmanına, Pers dönemine dayandığını bize gösteriyor. Günümüzde bir etnoarkeolojik malzeme olarak tandır hala yaşıyor. Anadolu'nun çeşitli yerlerinde yaşıyor. Erzincan bölgesinde, Muş bölgesinde bile daha çok işte ekmek pişirmede veya yemek pişirmede kullanılıyor. Özellikle köz haline geldikten sonra. Aslında Anadolu'nun kadim pişirme geleneklerinin ve bunlarla ilgili pişirme ünitelerinin ne kadar köklü, ne kadar orijinal ve ne kadar eskiye gittiğini de bize gösteriyor. Tabii bu işin içinde de mutlaka şey var, Amasya var ve Olusöyük var. Bunlar iki üç yıl önce de zaten Olusöyük'te bir keşkekle ilgili bir bulgu bulmuştuk. Keşkek kabı ve içinde kemikli etlerin kanıtları olan kuzu ve keçi kemikleri ve buğday taneleri bulmuştuk. Muhtemelen bu keşkekler de işte bu tandırlarda herhalde pişiriliyor. Ve bu tandırların da sadece ekmek yapmakta değil, aynı zamanda yemek pişirmede de biz burada kullanıldığı görüyoruz. Yapıya baktığımız zaman tandır salonun tam ortasında, merkezde, hemen karşısında büyük bir herhalde ya hamur açmakta kullanılan ya da buğday öğütmekte kullanılan büyük bir tezgah taşı var. Ve her iki yanında da iki tane küçük oda var. Bunlar da muhtemelen silo olarak kullanılıyor. E, bu yapının kazılarını henüz daha tamamlamadık. Doğuya doğru bu yapıyı kazdığımız zaman diğer odalar da ortaya çıkacak ve biz e, Pers döneminde büyük olasılıkla bir e, soylunun yaşadığı e, sarayın dışında bir Pers konağında açığa çıkartmış olacağız.